Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yeni aldığımız BMX Bike'ı tanıtıyoruz. Arkadaşlar bu kısaca BMX diye geçiyor. Arkadaşlar bisikletimiz 13 kilodur. Direksiyon ise 4 tur dönmektedir. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tur dönmektedir bisikletimiz. Ondan sonra arkadaşlar bu bisikleti ayakta kullanmaya dikkat edelim. Oturarak kullanırsak daha zor olur bizim için kullanması ve düşebiliriz. Arkadaşlar ayakta kullanmayı tercih ediyorum bu bisiklette. Çünkü bunun dengesi diğerlerine göre çok daha farklı. Arkadaşlar ilk bisikleti kullanmaya başladığımızda böyle daha içeriden tutmaya çalışalım direksiyonu. İçeriden tutarsak hem daha kolay hareket yapabiliriz hem de önümüze gelen bir şey daha hızlı tepki verebiliriz. Arkadaşlar böyle tutarsak böyle olur. Arkadaşlar daha zor olur bizim için hareket yapmak. Arkadaşlar ondan sonra bisikletimizin pedallarında böyle çiviler var arkadaşlar. Çivi değil de ayakkabımızı veya ayağımızı daha çok tutuyor burada. Yani daha, yani ne diyeyim işte. Yani daha iyi duruyor. Mesela ayağımız daha az kayma olur arkadaşlar. Ondan sonra ön fren direksiyonun içinden geçmektedir. Arkadaşlar arka fren direksiyonun içinden geçmiyor. Bazı modellerde arka fren de direksiyonun içinden geçiyor. Arkadaşlar marka freni iptal edebiliriz arkadaşlar. Burada vida var. Vidadan söküp iptal edebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar bu bisikletteyken yapabileceğiniz şovları anlatayım ben size. Bu bisikletin önünü kaldırabiliriz. Arkasını kaldırabiliriz. Ondan sonra zıplatabiliriz bisikleti arkadaşlar. Veya zıplatıp direksiyonu 360 döndürebiliriz. Arkadaşlar bu frenleri iptal edebiliyoruz hem önünü hem arkasını. Arkadaşlar önünü ve arkasını iptal ettiğimizde bence şuradaki şeyleri çıkarabilirseniz çıkarın. Hem görüntüsü daha iyi olur arkadaşlar, hem de daha iyi gözükür bisikletiniz. Arka frende de aynı şey. Arka taraftaki de aynı şey arkadaşlar. Ondan sonra buradaki şeyleri uzun bir şey, uzun demir gibi bir şey takılıyor. Pedal değil de böyle uzun bir şey. Bunun üstünde durmamızı sağlıyor arkadaşlar o da. Arka tarafında da aynı şeyler var.
O arka tarafında da aynı şeyler var. Bunları şöyle çıkarıp takabiliyoruz. Dur sıkılaştırayım. Birazcık gevşemiş burası. Ondan sonra arkadaşlar bu internetten veya Google'dan bunları araştırma yapmak için BMX yazarsanız çıkar. Bu dakikasına kadar izleyen izleyiciler bir like atıp bir abone olursa çok sevinirim. Arkadaşlar bu bisikleti daha fazla bilgi toplamak için YouTube'da da araştırabilirsiniz. Bunun alışverişini internetten yapabilirsiniz. BMX yazarsanız çıkar. İlla bike çıkmaz. Belki size başka bir model çıkar bunun. O kadar çok model bilmiyorum bu bisikletlerde. Daha yeniyim. Ondan sonra arkadaşlar bisikletteyken arkadaşlar ayakta kullanırken daha çok şov yapılır. Böyle kullanırken de önümüzü kaldırabiliriz. Arkayı kaldırması daha zor olur ama ayakta bir şekilde bütün hareketleri daha kolay yaparız. Oturarak da yapabiliriz ama daha riskli olur. Ve daha çok düşebiliriz. Ben daha bir iki kere düştüm. Daha çok düşmedim. Bazı hareketleri ben de biliyorum. Bunun ikinci videosu olursa bu hareketleri size gösteririm. Arkadaşlar burada video bitti. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.